Arkadaşlar merhaba, herkese iyi günler. Ben Ahmet Bolat, Afyon Kocatepe Üniversitesi Veteriner Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Afyonkarahisar Gençlik Merkezi'nde gönüllü liderlik yapmaktayım. Bu yaşadığımız Covid on dokuz sürecini hepimiz evde geçiriyoruz. Evde geçirmek zorundayız. Çünkü dışarı çıktığımızda başka insanlardan alacağımız virüsü eve getirebiliriz. Bu Covid olabilir, başka virüs olabilir ama şu an Covid için geçerli. Tabii ki evimizde evcil hayvanlarımızla birlikte daha fazla vakit geçirmemiz gerekiyor. Daha fazla vakit geçirecek bir fırsat doğdu aslında hepimize. Tabii bu anlamda neler yapabiliriz? Bunları konuşalım istiyoruz. Öncelikle evimizde köpekleri olanlar, evlerinde köpekleri olanlar tuvalet için kaygılanıyorlar. Zaten geçtiğimiz iki günde bu on on iki Hazi-, on on iki Nisan arasındaki sokağa çıkma yasağında köpeği olanlara böyle bir avantaj sağlanmıştı. Hani tuvalet için çıkabilirler diye. Ha, onun haricinde eğer çıkamayacak durumdaysak, apartmanda yaşıyorsak köpeğimize bir tuvalet alanı belirleyebiliriz. Mesela işte bu gazeteyle olabilir, yapay çimlerle olabilir bir alan. Peki bunu nasıl yapacağız? Her gün ne zaman çıkarıyoruz köpeğimizi tuvalete? İşte sabah kahvaltısını, hani sabahki öğününü yedikten sonra, egzersizini yaptıktan sonra köpekler e, tuvaletini yapma ihtiyacı hissedecektir. Ne yapıyoruz? Dışarı çıkar gibi hazırlık yapıyoruz. İşte tasmasını bağlıyoruz, hazırlıyoruz hayvanımızı. O psikolojiye giriyor zaten. Ondan sonra tuvaletini yaptırmak istediğimiz alana götürüyoruz. Zaten bu ilk bir iki günde belki başarısız olacaktır. Ama inanın bunu üçüncü, dördüncü günden sonra başaracaksınız. Neden? Çünkü yeterli egzersizi yaptıktan sonra hayvan kendiliğinden dışkısını yapacaktır. Yani tuvaletini kolaylıkla yapacaktır. Köpekler için bu şekilde. Ha, eğer dışarı çıkma imkanımız varsa dışarı zaten çıkarabiliriz. Parklara, bahçelere. Ve dışkılarını kesinlikle orada bırakmıyoruz. Bir poşetle alıp çöpe atıyoruz. Ondan sonra eğer kedimiz varsa evimizde zaten e, kedilerimiz için e, dışkı kumları var. Kumlarımızı alıyoruz. Eğer tabii bu süreçte biraz fazla almamız lazım ki çünkü yarın ne olacağı belli değil. Ona göre hazırlıklı ve tedarikli olun. Bu mama için de geçerli. Evet, mama için de geçerli. Bunları e, yeterli şekilde depolayalım, bulunduralım elimizde çünkü yarın ne olacağı belli değil. Eğer mama geçişi yapacaksak, hani mesela maması bitiyor, yeni mama alacağız. Ama aldığımız şu an mevcut mamanın aynısı yok. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Tam bitmeden, bitmeye yakın eğer başka mama alacaksak mamayı birden değiştirmeyelim. Çünkü birden değiştirirsek birçok metabolizma hastalığına sebep olabiliriz.
Yavaş yavaş birini azaltıp birini artırarak bu şekilde mama geçişini sağlayabiliriz. Tabii ki bu beslenme aşırı önemli. Çoğu hastalıkta, özellikle metabolizmal hastalıklarda beslenmeye biz çok önem veriyoruz. Siz de çok dikkat etmelisiniz. Tabii kedi ve köpekten bahsettik. Evinde kuş besleyenler de var. Muhabbet kuşu, kanarya, papağan. Tabii ki onlarla da konuşma, hani daha çok vakit ayırma imkanımız var. Ne yapabiliriz? İşte sürekli konuşabiliriz, onları konuşturabiliriz, eğitimlerine başlayabiliriz yavrudan itibaren. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer evdeki kuşunuz, papağanınız, muhabbet kuşunuz, kanaryanız vesaire eğer yumurtladıysa ve kuluçkaya yattıysa lütfen onu rahatsız etmeyin. Hani ne oluyormuş, nasılmış bir açayım bakayım falan. Çünkü bu durum anneyi yumurtadan soğutur. Yani anne bir daha yumur- kuluçkaya yatmaz ve yavru da çıkmaz, yumurta da boşa gitmiş olur. Bunu da hatırlatmış olalım. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Şu an evcil hayvanlarınızın büyük ihtimal inşallah sağlık karneleri vardır. Sağlık karnelerine çok dikkat etmenizi istiyorum. Eğer aşı vakitleri geldiyse, bu iç dış parazit uygulamaları olabilir, karma aşıları, yani aşı prosedüründen bahsetmek istemiyorum. Gelmiş ise hepinizin vardır gittiği veteriner klinikleri, poliklinik, hayvan hastaneleri vesaire. Buradaki veteriner hekimlere danışarak neyi ne zaman yapmanız gerektiğini de öğrenebilirsiniz. Eğer aşıları geldiyse kendiniz de gidebilirsiniz. Bazı veteriner klinikleri eve gelme şeklinde uygulamaları da mevcut. Onu da gene veteriner hekimlerinizle ve veteriner kliniklerinizle irtibat haline geçebilirsiniz. E, tabii bu süreçte bizler de evdeyiz. Vakit ayırmamız gerekiyor. Vakit de ayırıyoruz. Daha çok ayıracak vaktimiz oluyor. Hayvanlarımızla, evcil dostlarımızla türlü çeşitli oyunlar oynayabiliriz. Mesela işte köpekler için elim, evimizde vardır illaki üç dört tane koli. Bu kolileri böyle rastgele e, salonda, işte oturma odasında koyabiliriz. İçine birer ödül maması koyabiliriz mesela. Köpeğimiz bulduğunda ödül mamasını yiyecektir ve ödül maması sayısını artırabiliriz. Bu şekilde oyun oynayabiliriz. Onun haricinde tuvalet kağıdı rulolarını, o tek ruloları üst üste dizerek kedilerimize, köpeklerimize bariyer yapabiliriz. Üstünden atlatabiliriz, oyun oynayabiliriz veya düz bir zemin üzerine bunları yapıştırıp içlerine ödül maması koyup kedilerimizin, özellikle kediler çok sevecektir. Bu şekilde oyun oynatabiliriz. Bu tarz e, egzersizlerimiz mevcut. Yani hem evcil dostlarımız aslında hem de bizim açımızdan bu tarz oyunlar, bu tarz egzersizler çok önemli. Hem vakit geçirir, hem e, stres atarsınız, hem e, evcil dostlarımız için de çok rahat olur. Çünkü evcil hayvanlar çok hassastır aslında. Yani çabuk strese girebilirler. Özellikle kediler, köpekler vesaire. E, bu konuda da yardımcı olacağını düşünüyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Size ve evcil dostlarınıza iyi günler, sağlıklı günler. Teşekkür ederim.